Dayak yemiş gibi. <laughs> Gözüm bu kadar şişmezdi. Harbiden ne oldu bana? Lan video çekelim dedik. Onda da gözüm dayak yemiş gibi. Bu ne ya? Günaydın. İşin oraya geleyim dedim. Bir tık daha öyle işte. Kahvaltıdan önce ben belimi sakatlamıştım birkaç gün önce. Oraya böyle jel falan bir şey süreyim. Böyle bir sarayım. Öyle şey yaparız.
He said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowds. I thought heaven can't help me now, nothing lasts forever. But this is gonna take me down. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. I can see the end as it begins. My one condition is, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Köpüş de meraklı. Hemen kargonun yanına geldi. Yemek zannediyor. Al ye. Ye. Al bunu ye. Ye ye ye. Yani bu banyo için olan bu sıradan bir şey zaten de bu çok tatlı. Mutfak için böyle göründüğü gibiymiş. Paketlemesi de çok tatlı geldi böyle. Didit. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Al ye. Al bak bunu da ye. Bunu da yersin sen. Al ye. Ye ye. Ne yaptım? Boş boş oturmaya devam ediyorum. Hadi o zaman dizi, film bir şey seçelim beraber. Tiny Pretty Things inanılmaz güzel. Kesinlikle izleyin. Crown yani en son ikinci sezonda kaldım. Hala bitiremedim. Film dizi önerisi gibi oldu. Queen's Gambit de çok güzel. İnanılmaz güzel. Ram çok tatlı bir film. Gerçekten inanılmaz tatlı bir müzikal. Müzikal seviyorsanız kesinlikle çok seversiniz. The Midnight Sky açtım şu an. Bakalım güzel mi değil mi göreceğiz. Güzel aşkım. Annesinin balı. Annesinin bebeği. Tüyleri o kadar böyle ki <laughs> böyle yapınca zaten tüy sıkmış oluyorsun. Yani etini sıkmıyorum ki ben onun. Hayvan şu an diyor ki sal beni. Beni sal. Sal beni. Aşkım salayım mı seni? Sal. Bu buruna nasıl nefes alıyorsun? Minicik burnun var. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum artık. Seni rahat bırakacağım. Üzüldün mü? Üzüldün mü? Ha? Üzüldün mü lan? Pati ver. Uyu sen, uyu. Uyu.
A few moments later.
Çılgın karantinamıza hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdiki aktivitemiz sabahtan beri neler yaptık? Hiçbir bok yapmadık. <laughs> Hiçbir şey yapmadık sabahtan beri. Oturdum, film izledim. Filmi de yarıda bıraktım. Sıkıldım zaten. Sonra köpüşle bir iki böyle yaptık. Şimdi artık kendime gelmeliyim. Sabahtan beri mal gibiyim zaten. O yüzden artık spor zamanı. Şu an spor yapacağım. Şöyle yaptığımda hemen kıyafetim değişmiş olsa mı? Yani üstümü değiştirirken de kamerayı kapatayım bir zahmet, değil mi? Yes! Geldim. Ay, bu arada birazcık belim ağrıyor. Ee, geçen sporda birazcık... Geçen sporda... Geçen sporda birazcık belimi sakatlamışım. O yüzden yani geçmek bilmedi bir türlü ya. Gerçekten yani her gece sürüyorum. Jeller, sarıyorum kendimi dolma gibi. Ama bilmeyenler için ben e, her gün spor yapan biriyim bu arada. Ya üf, ne anlatıyorsun ya aman. Vallahi sıkıldım kendimden. Her gün spor yapan biriyim. Yani çok da <laughs> umurlarındaydı zaten yani. Şey alayım. Tripodumu alayım ya. Bir tane tripodum var. Dans videoları olsun, spor videoları olsun. Sadece onu çekiyorum. Onu çekiyorum. Bazen çok aptal konuştuğumun farkındayım. Karantina bizi bu hale getirdi. Anam babam markete gitti. Aa köpüş! Burada mıydın? Hayvan bıktı benden. O zaman kamera yamuk mu? Yamuk ya. Öf, ya gerçekten sinir oluyorum bazen her şeye. Ya bu gerçekten vlog çekmek işi çok zormuş ya. Özellikle karantinadayken hani çekeyim dedim bir tane de bu karantinada vlog işi bayağı zor ya. Çünkü bir bok yapmıyorsun. Şimdi ben başlıyorum. Ee, hem yaparken hem de konuşacak halim yok. Benimle beraber spor yapın videosu değil çünkü. Ha, öyle bir video da çekebilirim bu arada. Aklımda var şöyle bir videoda hani hani beraber spor yapalım, beraber dans edelim gibi bir video fikri de var aklımda. Tabii ki şu an hiç kitlem olmadığı için hala, hala hiç takipçim olmadığı için e, yani çok fazla ve yorumlarda da kimse hiçbir şey yazmadı. Sadece yakın arkadaşlarım ve ailem dışında hala videolarıma yorum yapan yok. İsterim ki hani hmm, bir şey istemem, ben başlıyorum.
He said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowds. I thought heaven can't help me now, nothing lasts forever. But this is gonna take me down, so tall and handsome as hell.
He's so bad, but he does it so well. I can see the end as it begins. My one condition is, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Ah, wildest dreams. Ah, I said no one has to know what we do. His hands are in my hair, his clothes are in my room, and his voice is a familiar sound. Nothing lasts forever, but this is getting good now. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. And when we've had our very last kiss, my last request is, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Ah, wildest dreams. Ah, see me in hindsight, change that if you are my burning it down.
Bel ağrısı varsa eğer, sakatlanmışsan spor yapmak çok sinir bozucu oluyor. <laughs> Çünkü sürekli belimin o kısmını yeniden incitmemeye çalışıyorum. Acıtmamaya çalışıyorum ki artık geçsin diye. Çok sinir bozucu gerçekten yani istediğim hareketi rahat rahat yapamamak.
Forever, but this is getting good now. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. And when we've had
Mesela biz karantinanın ilk zamanlarındayken arkadaşlarla toplanıp Skype'tan spor yapıyorduk görüntülü. İşte ben yapıyordum, onlar benimle beraber tekrar ediyorlardı. Yani gerçekten çok faydalı olmuştu. Onlar için de çok faydalı bir e, süreç olmuştu. Bayağı herkes karantinada, <laughs> normalde insanlar kilo alır ya, hepimiz böyle sıkılaşmıştık karantina döneminde. Yani gerçekten çok faydalı olmuştu ve herkes birbirini motive ediyordu yani. Ben zaten her gün spor yapıyordum hani rutin bir şekilde. Hani onlar da dedi ki Aa sen yaparken biz de katılalım, görüntülü yapalım. En azından motive olmuş oluruz dediler. Çok da güzel oldu gerçekten yani. Herkes inanılmaz motive bir şekilde birbirini gazlıyordu. Hadi saat iki mesela saat belirliyorduk. Sanki iş gibi. Onlar da bir şekilde hayatlarının rutin haline getirmişlerdi yani. O yüzden siz de eğer kendiniz spor yapamıyorsanız arkadaşlarınızla beraber yapın görüntülü bir şekilde. Birbirinizi gaza getirin. En azından biri yapmak istemiyorsa öteki onu gaza getirsin. Hayır yapacağız, hadi kalk yapıyoruz falan diye. İlla bunun için bir araya gelmeye gerek yok. Bunun için bir yere gidip para vermeye de gerek yok. Birbirini gazlamak için. O yüzden toplaşıp yapın yani.
He said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowd.
Köpüş.
I thought heaven can't help me now, nothing lasts.
Balık canavarı. Tipe gel, tipe gel, tipe gel, tipe gel. Yemek yapmaya çalışan bir tip. Evet, bu da kek videom. Kek videosunu editliyorum ben de şu an. Yani kek videosunu da ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum aslında. Bu hafta karantinayı, yani bu çektiğim videoyu yayınlarım diye düşünüyorum. Ee, sanki herkes de benim video atmamı bekliyormuş gibi. Ama yeni yeni bu işe giriştim. Yeni yeni e, video çekmeye başladım. E, YouTube'a düzenli video atmaya çalışıyorum birkaç haftadır. E, o yüzden benim için çok kıymetli, çok değerli. Eğer bunda da bana destek olmak isterseniz beklerim. Çünkü gerçekten keyif alarak yaptığım bir şey. Hani çekmesi, editlemesi hoşuma gidiyor. Bana yeni bir heyecan veriyor aslında. Böyle anı gibi de birikmiş oluyor. Ee, o yüzden destek olmak... <laughs> Her şeyi yıktım. O yüzden bana destek olmak isterseniz beklerim. Eğer izliyorsanız yorumlarda da belli ederseniz kendinizi sevinirim. <laughs> En azından biraz daha gaza gelmiş olurum. Aa demek birileri izliyor buraya kadar ya da hoşuna gitti. Yani bilmiyorum işte. Kendimi gazlayacak bir şeyler. Ee, umarım bu hevesimi kaybetmem. <laughs>
Yani beni ne rahatsız ediyorsun be? Bu saatte.
Ya çünkü <laughs> hiç haberin yoktu çünkü seni arayacağımdan. Bir günlük çektim bu karantina vlogunu. Yarın çekmeyeceğim.
Hayır, yarın da çekeceksin. O zaman izlemem.
<laughs>
Üf, ne yapayım be? Dizi bitirdim.
Ne izledin?
Dizi bitti. Çok üzgünüm, ağladım hem de.
Hangi dizi?
Şey, Mandalorian sezon finaline girdi.
O ne be? Poz mu veriyorsun? Ne söylemek istersin? İlk defa videomda çıkacaksın Mertcan.
Evet, birlikte video çekecektik ama
Birlikte çekecektik ama artık ayrı gayrı.
ilk videomuz böyle olsun.
İlk videomuz böyle. Dilan çok kıskanacak. Var ya, mahvedecek.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor.
Çünkü sen de bir YouTuber'sın. Kendini tanıt, hadi reklamını yap.
Bir şey diyeceğim, onu aramayacak mısın?
Buradan herkese öpücükler yolluyorum. Çağla'nın kanalına abone olmaları için onları davet ediyorum.
<laughs> Ben de kendi reklamını yapacağım zannettim.
<laughs> Olsun.
Mertcan benim menajerim gibi. Her şeyimi kontrol ediyor. Ne yapmam gerektiğini söylüyor.
Ücretsiz. Çünkü biz bir ekibiz.
Hadi Mertcan'la Çağla'nın da reklamını yap.
Evet, Mertcan'la Çağla'ya da lütfen abone olun. Kanalları yok ama olsun.
Kanalları, <clears throat> Instagram sayfaları var.
<laughs>
Mertcan, Harry Potter'ın ilk iki filmini sevmiyor musun? Sen bir Harry Potter fanı değilsin.
Asla seviyorum.
<laughs> Konuşmalarımı göstereyim. O kadar bayık ki.
Asla seviyorum ama yani şeyler çok izledim, bayıyorlar.
Yalan söyleme.
Çok yalayıp yutmuşum ki. Ondan sonraki filmleri daha çok sev daha çok seviyorum, evet.
Hep yalan. Hep yalan bunlar.
Hayır, hepsi gerçek. <laughs>
Kenarda da annem gülüyor biliyor musun?
Aa, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ben sizin orada olduğunuzu bilmiyordum.
<laughs> Ben Şimdi geldim. Neyse Mertcan, kötü bir şey demedim ki. Mertcan Sorgun'un kanalına da abone olabilirsiniz. Benim neredeyse hiç takip... <laughs> Benim çok az bir kitlem var. Kitlem bile yok ama yani eğer buradan şu tipi beğenen olursa abone <laughs> olabilir. <laughs> Şu sıfatı, şu tipi beğenen olan olursa
Bak şuna.
<laughs> Instagram'ı da Mertcan Sorgun alttan tire.
Alttan tire.
<laughs> Değil mi? Ay Mertcan, güldürdün beni gene ya.
Her zaman.
Her zamanki gibi tip.
Bol bol içerikler gelecek, bizi takip edin.
Herkes engelliyor.
<laughs>
<laughs> Herkes engeli basıyor. Hayır, asla takip et.
Ama evet.
Ben seni gün içinde arayacaktım işte, unuttum aramayı. Tam bitirdim dedim ha.
Sonra şey konuşurken, Harry Potter konuşurken aklına geldi.
Aynen. Ben bitirmiştim yoksa karantina videosunu kendi çapımda. Videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Edebilirsiniz. Benim niye Türkçem mallaştı? <laughs> Beğenebilirsiniz.
Ben de konuşurken sen.
Aynen. <laughs> Beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ondan sonra ha evet, Instagram'dan da isterseniz takip edebilirsiniz.
Instagram'dan takip et.
Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Bye.
Bye bye.
Öyle mi kapatacağız? Öyle mi kapatacağız?